Ev sahibi Barcelona karşılaşmaya kalede Bonano, 4 Anderson, 6 Savi, 7 Saviola, 8 Cocu, 9 Kluivert, 10 Rivaldo, 15 Rochemback, 17 Christanval, 23 Francesco Coco ve 24 Puyol 11 ile çıkıyor. Barcelona'nın 11'i ve işte Galatasaray'ımız kalede Mondragon, Bülent Korkmaz 3 numara, 5 Emre, 9 Ümit Karan, 12 Bülent Akın, 15 Sebastian Perez, 18 Ayhan, 23 Florkin, 35 Capone, 57 Hakan Ünsal ve 67 Ergün Galatasaray'ın 11'i. İlk tur maçlarında da Fenerbahçe ile aynı grupta yer almıştı Barcelona. Markus Merk'in düdüğü. Zorlu mücadele başlıyor. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Çok pas yapan, ayağında topu tutmayı seven bir takım Barcelona. Puyol, Saviola, Arjantinli genç yıldız Saviola Rochemback'le oynadı. Kluivert, Savi, Kluivert sol kanada doğru. Orta içeriye Mondragon'a geçen top korner. Hakan Ünsal riske girmedi. Topu dışarı gönderdi. Francesco Coco, İtalyan futbolcusu. Katalan ekibinin Rivaldo topun gerisinde. Ceza sahasında 3 oyuncu var Barcelona'dan. Mondragon. Rosenbeck dolduruyor tekrar. Hakan Ünsal. Bülent topu kaybetti. Ve Ayhan Ümit'in önüne. Ümit şimdi. Ümit Karan uzaktan vuruyor Bonano'yu, geçen top dışarı çıktı. Yardımcı hakeme bakıyorum. Orta hakem de göz göze geldi ve korneri işaret etti. Orta alanda kazandığımız top. Ümit kaleye uzak mesafeden şansını deniyor. Bonano parmaklarının ucuyla dokunmuş. Korner. İlk tehlikeli pozisyonu biz yarattık. Ve şimdi köşe vuruşu kullanıyoruz. Ergün. Kısa düştü ortası. Kaptan Bülent. Tekrar Ergün. Ümit Karan ceza sahasında. Ergün güzel bir çalım. Ümit'e doğru. Ümit dokunuyor ve gol! Ümit dokunuyor ve gol! 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Gol Ümit Karan. Dakika 5. Barcelona'da çok iyi başladık. Barcelona'da müthiş başladık. Ümit'in golüyle başladık. İşte Rexach sinirlendi ve hemen sağ kenara geliyor. Ümit'e nefis bir orta çıkardı Ergün. Bravo. Ergün'ün ortası, Ümit'in golü. 1-0 öndeyiz dakika 5. İşte Ergün harika bir çalımla sıyrıldıktan sonra ceza sahasına yine aynı güzellikle nefis bir orta ve Ümit dokunuyor. Galatasaray 1-0 önde. İşte golümüz tekrar tekrar görüntüde. 5. dakika gol Ümit Karan. Barcelona 0, Galatasaray 1. Rivaldo. Ergün'ün nefis çalımı ve ayağının dışıyla, sol ayağıyla ortası, Ümit bitirici vuruş yapıyor. Rivaldo sol kanada Koko'ya döndü. Orada Perez'in müdahalesi ve Merk serbest vuruşu belirledi.
5-6 oyuncuyla kontrol ediyoruz. 5 Barcelona'lı oyuncu var. İçeriye Mondragon. İkinci pozisyon dışarı gitti. Lucescu sakin. Saviola soldan Coco geldi. Onun ortası içeriye Bülent. Saviola görüntüde. Kluivert'ın dönerek vuruşu Mondragon. Perez. Kluivert yükseldi. Onu geçiyor. Perez ve Mondragon. Tekrar Perez. Emre hiç ama hiç o bölgelerde riske girmeye değmez. 20 dakika geride kaldı. Rosenbeck. Rivaldo. Coco'yu açtı. Onun ortası içeriye, tehlikeli pozisyon. Bir anda ceza sahamızda gerçekten ciddi bir pozisyon. Rivaldo Allah'tan iyi vuramadı. Francesco Coco atışı kullanıyor. Kluivert. Ergün. Ergün'ün pası. Ümit ceza sahasında. İkinci gol mü? Ah ah ah. Ceza sahasında Ümit. Bir pozisyon daha yakalıyoruz. Gerçekten Lucescu Barcelona'yı çok iyi etüt etmiş ve şu dakikaya kadar da kendi yarı sahalarında orta çizgiye yakın bölümde Barcelona'nın top çevirmesine, oyun kurmasına izin vermiyor Galatasaraylı oyuncular. Özellikle Ümit, Ayhan, Ergün sürekli pres yaparak oyununu bozmaya çalışıyor. Katalan ekibinin ve o bölgelerde kazandığımız toplarla tehlikeli oluyoruz. Barcelona'nın oyunu daha da bozulacaktır diye umuyorum. Xavi, Rivaldo, Bülent ve daha önce faul diyor Alman hakem.
Serbest vuruşların yeri neresi olursa olsun tehlikeli. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü rakip takımda Rivaldo var. Ayhan. Rivaldo topun gerisinde. Baraj yayın üstünde. Rivaldo, Mondragon! Mondragon! Harikasın Mondragon. Öyle ki Rivaldo topun gerisine geçti. Tribünler tempo tutmaya başladı Rivaldo'ya. O kadar. Onlar da Rivaldo'nun bu tip yerlerden attığı gollere alışkın. Savi, Kluivert, Saviola çabuk oynadılar. Saviola ceza sahasında, Mondragon! İkinci pozisyon. Güzel. Perez. Ergün ve Hakan o bölgede. Hakan tehlikeyi uzaklaştırdı. Saviola'nın vuruşunda Hakan Mondragon'dan dönen topu uzaklaştırıyor. Şimdi Ümit, Roşenbeck, Saviola yattı. Yatarak müdahale. Korner Hakan. Roşenbeck Ergün pozisyonunu bozmaya çalıştı. Puyol şimdi Hakan karşısında. Güzel Hakan. Bir korner daha. Ergün. Ümit. Ve faul bizim. Tabii Puyol faul yaptıktan sonra bir de sinirleniyor. Serbest vuruş kullanacağız. Ergün topun gerisinde. Ayhan, Ümit Karan, Bülent Akın. Bülent'in yatarak müdahalesi. Ancak hakem faul dedi ve Bülent'in itiraz etmemesi için de yanına geldi. Aslında burada topa doğru hamlesi var Kaptan Bülent'in. Hakan Ünsal. Ortası için ikinci gol mü Bonanno? Seken top. Gol pozisyonu ve gol! Florkin ve 2-0. Florkin ve 2-0. 2-0. 2-0. 2-0. Barcelona'da iki farklı üstünlüğü yakalıyoruz Florkin'le.
Harika bir şey bu. Müthiş bir şey bu. Gerçekten müthiş. Nou Camp'ta 100 bin kişilik Nou Camp'ta Barcelona şokta. Çünkü ikinci golü buluyoruz Florkin'le. İşte Ümit, Bonano sekiyor ve seken topu Florkin böyle ağlara gönderiyor. Florkin'in golü ve 2-0 öndeyiz. İşte ikinci golümüz. Bir kez daha görüntüde. Barcelona şaşkın. Tribünleri dolduran binlerce futbol sever şaşkın. Çünkü Galatasaray'ın golleri var Nou Camp'ta. Gol Florkin. Golden sonra bir sakatlık var ama inanın golün heyecanıyla o sakatlığı da tam göremedim. Ümit Karan ve işte yedek oyuncularımızın, teknik heyetin müthiş sevinci. Bravo Alman hakeme. Orada öyle bir attı ki kendini yere. Puyol ve Markus Merk ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Ümit Karan ve Florkin'in golleriyle ilk yarıyı Barcelona karşısında 2-0 önde tamamlıyoruz. Ve Markus Merk'in işaretiyle ikinci yarı başladı. Haydi aslanlar, ilk yarıda 2 gol Ümit Karan ve Florkin'le geldi. 2-0 önde tamamladık ilk devreyi ve ikinci devre. Özellikle ilk 10 dakika çok önemli. Bu 10 dakikalık süreyi Koko Bülent Akın'dan sıyrıldı. Rivaldo. Rivaldo. Kluivert. Orta uzak direğe doğru. Gelişine bir vuruş. Saviola dokunuyor. Kale sahası içerisinde durum 2-1 oldu. 49. dakika. İkinci yarıdaki ilk 10 dakikanın çok önemli olduğunu zaten biliyorduk. Overmars'ın çevirdiği top. Saviola dokunuyor kale sahası içerisinde. Durum 2-1 oldu. Sabırlı oyunumuz sürmeli. Mondragon. Ergün.
Bonanno. Coco, Ümit pres yapıyor. Serbest vuruş kullanacak Barcelona. Ayhan hemen o bölgedeydi. Ayhan'la yer değişti. Ayhan sekerek çıkıyor oyundan. Suat. Puyol. Ama top farklı bir içinde avuta gitti diyecektim ama hakem faulü verdi. Hem de tehlikeli bir noktadan. Bu pozisyonda Alman hakem Suat'ın faul yaptığını işaret etti. Rivaldo penaltı gibi kullanıyor. Barcelona bu tip vuruşları Rivaldo ile. Haydi Mondragon. Rivaldo. Rivaldo, Mondragon geçiyor top. Bizden dışarı çıktı. Derin bir oh çektik. İşte Rivaldo'nun kullandığı. Ergün dışarı çıkardı. Şut şansı ceza sahasında Ümit dönerek vurmak istedi. Şimdi Perez. Florkin Perez'e gitmiyor. Out. Hakan şimdi. Ümit ceza sahasına sokuluyor. Arkasında Florkin, Suat da sokuldu. Hakan yaptı ortasını. Uzak direğe Ümit yükseldi. Dışarı çıktı. Overmars. Emre. Ardından Capone. O kırmızı kart çıkıyor Capone'ye. Burada Overmars düştü. Emre'nin evet yaptığı hareket faul. Devam etti oyun. O devamı izlesek. 10 kişi oynayacağız. Bu iyi olmadı.
Ergün yine çok güzel bir çalımla sıyrıldı. Şimdi Hakan'a attı. Hakan. Ortada Ümit Karan üstüne üstüne gidiyor Anderson'un. Hakan yerden vuruşu dışarı çıktı. Hakan Ünsal'ın vuruşu dışarı çıkıyor. Overmars. Saviola, offside yok mu? Yardımcı hakeme bakıyorum. O orta noktaya koşuyor. Ve Saviola ile Barcelona skoru 2-2 yaptı. Bir anda duraklama savunmamızda.
Şey.
Overmars, Rivaldo indiriyor. Ve Saviola ile Barcelona skoru 2-2 yaptı. Son 20 dakika. Saviola. Koku. Mondragon. Köşe vuruşu kullanacak Barcelona. Orta içeriye Kluivert'ın vuruşu dışarı gidiyor. Gerrard'a açtı. Gerrard. Rivaldo. Rivaldo dışarı çıktı.
Ama böyle gidiyor.
Rivaldo'nun vuruşu. Gerrard önünde boşluk kapatmak lazım. Gerrard. Gerrard.
Yukarıda
Mondragon son anda topa dokunuyor.
Gidiyor.
Gerrard'ın vuruşunda Overmars.
Capone libero.
Suat sekti. Mondragon. Mondragon
Emre Beyler
gerçekten bugün öyle kritik kurtarışlar yaptı ki
orta sahada Perez, Ayhan
Koku'nun bu vuruşu da onlardan biri. Bakın.
seyirci desteğiyle Galatasaray'ı Bunaltacağı, Galatasaray'ı bunaltacağı kesindi.
Merk
Nitekim hepimiz ilk 10 dakikada sarı
serbest vuruş verdi. Hakan, ama artık bu kadar da olmaz ki. Bu kadar da olmaz ki.
gol yememesini istedik ama olmadı.
Topa vurduğu için Hakan ikinci sarı kartı görüyor Merk'ten
Neydi ismi? Savi miydi?
ve kırmızı kartla oyun dışı 9 kişi kaldık.
Birinciyi, ikinci, birinci golü aynı şekilde ikinci tarafta da
Evet, yavaş yavaş Hakan. İyice yavaş çık.
ikinci golü.
Galatasaray oyun alanında 9 kişi ve Barcelona'da puan alıyoruz. Barcelona'da Galatasaray'ımız puan alıyor ve Barcelona ile 2-2 berabere kalıyor.